Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim sizler için erken çekim yapmak istedim. Olan ürünleri sizlere erkenden paylaşım yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birde neler var hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle buzluklar var. Şu şekilde e, yapışmaz buzluk şu şekilde. Bunun böyle farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar. Bunlar böyle silikonlu oluyor. Şöyle üç farklı renk seçeneği var. Şu şekilde lacivert, yeşil ve pembe renkte olanlar. E, fiyatları ise bunların yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da yine Kütahya Porselen'in fincan takımı var. Bu da on iki parçadan oluşuyor. Şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Ee, şöyle fincanı bu şekilde. Ee, ve şöyle evet, tabağını da çıkarabilirsem. Evet, tabağını çıkaramıyorum arkadaşlar. Ee, birbirine yapışık ama fincanını şöyle göstereyim. Tabağı da bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde e, bir ürün ve katlanabilir e, rende şöyle şu şekilde arkadaşlar. Bu katlanır değil, pardon. Şöyle e, hazneli rende var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı ise altmış beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da gayet güzel ve burada da e, kuplu kesim panoları var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise elli beş lira. Bunun da farklı desenleri var mı diye bakayım. Evet, şöyle bir de bu şekilde de bir deseni var. Onu da göstereyim. Çok güzel böyle desenleri var. Arka kısmı da bu şekilde. Fiyatları ise elli beş lira ve katlanır ürünler var. Ee, bu maşrapa var şu şekilde. Bu dik, e, yuvar, dikdörtgen oluyor. Bir de şöyle küçük sepetler var arkadaşlar. Süzgeçler pardon. Bir de şu şekilde de bir süzgeç var. Ee, şöyle huni var arkadaşlar. Saplı süzgeç şöyle. Bunların da e, kare olan da var. Şöyle fiyatları ise otuz lira e, bir fiyat var. Ve burada da şöyle göstereyim. Üçlü e, salata kaseleri var. Onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde üç adet şöyle en küçük, orta ve büyük boy. E, fiyatları ise bunların kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde.
Evet, e, tek renk zaten şöyle. Ve burada da şöyle göstereyim size, altı parçalı saklama kapları var. Bunu da göstereyim sizlere. Bir de böyle farklı renk seçenekleri var. Şöyle kapak desenleri değişiyor arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise seksen lira bir fiyatı var. Bir de şöyle kapak desenli olanı var. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar ve salata kurutucular var. Onu da göstereyim. Ee, bu da bayağı büyükmüş. Şöyle göstereyim sizlere, beyaz renkte. Ee, beş litrelik, bayağı büyük çünkü. Fiyatı yüz yetmiş dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Böyle bayağı büyük bir ürün bu şekilde. Ve burada da reçellikler var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şu şekilde yeşil renkte. Tokya yeşil renkli böyle saklamak, e, pardon reçellik. Fiyatları ise bunların doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Paşabahçe'nin ve Raydan markasının cam lokumluklar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde lokumluklar. E, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bayağı böyle küçükmüş. Ve burada da hazneli rendeler var. Onları da göstereyim. Böyle renkleri değişiyor. Bu şekilde de mavi rengi var. Ve şöyle pembe renk de var. E, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde hazneli rendeler ve silikon tutacaklar var. Şu şekilde. Bunların da farklı renk seçeneği var mı diye bakıyorum. Şu şekilde fiyatları ise yirmi beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle silikon nihaleler var. Bunu da böyle hem gri hem kırmızı renkte var. Fiyatları yirmi beş lira ve desenli termoslar var. E, fiyatları seksen lira. Bunun da şöyle e, bayağı güzelmiş. dört yüz on cc çapındaki bu şekilde termos ve burada beslenme kutuları var. Onu da göstereyim. Bu da böyle hem kız çocukları için hem erkek çocukları için. E, fiyatları ise bunların da ne kadarmış? yirmi beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle kaşığı, çatalı, e, şu şekilde beslenme kabı. Şöyle ben de bir bakayım. E, iç kısmı da e, bakalım nasılmış. Şöyle iç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatı ise yirmi beş lira. Evet, burada da şöyle e, saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şu şekilde fiyatı ise kırk beş lira e, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle makaslar var. Lazer. E, şöyle mey Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle bir de bıçak çeşitleri var. Ee, bunlar da ne kadarmış? Altılı olarak Meyve Rock markasının altılı meyve bıçakları. Fiyatları ise altmış lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da plastik ürünler var. Şöyle tereyağlık var. Ee, bunun da fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Ve burada da şöyle doğrayıcı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunda tabii böyle farklı renk seçenekleri var. Şöyle e, fiyatları ise doksan lira bir fiyatı var ve çok anlaşılı şöyle şarj, şarjörlü e, rende var. Şu şekilde e, bunun da fiyatı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve şöyle çok amaçlı tavuk pratik böyle parçalayıcı var arkadaşlar. Fiyatı ise altmış lira ee, bir fiyatı var. Müşteri organize var. Bu da şöyle bir ürün. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira ve çelik termos var. Onu da göstereyim sizlere. Bu bir buçuk, bir buçuk litrelik oluyor. Fiyatları ise üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle mini saklama kapları var arkadaşlar. Şu mini kapaklı buzluklarmış pardon. Şöyle üç adet. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Boriskat çift cidarlı muklar var. Şu şekilde bunlar da fiyatları ise yüz on dokuz lira. Ve burada da şöyle yine e, Paşa Bahçe'nin bu şekilde kaseleri var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde e, kaseler, şöyle desenleri de bu şekilde bayağı büyük. Bir de fiyatı ise dediğim gibi yüz kırk dokuz lira e, bir fiyatı var ve Borisikat cam kupalar var. Şu şekilde e, bunların da fiyatları otuz lira e, bir fiyatı var. Ve burada da kavanozlar var. Altılı olarak satılıyor şöyle. Fiyatları ise bunların elli lira. Böyle kapak renkleri de değişiyor tabii ki. Ve burada da Borisikat tencere var. Onu da göstereyim sizlere. E, fiyatı üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle cam kapaklı. E, şöyle tencereyi de göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da böyle tencereler, fiyatı ise üç yüz kırk dokuz lira. Bunlar iki litrelik oluyor. Evet, burada da şöyle fresh presler var. Ee, bunların da fiyatları seksen lira şu şekilde. Bunlar da e, ne kadarmış? sekiz yüz elli cc çapında. Ve burada da kulplu yağlıklar var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise elli lira e, bir fiyatı var. Bu şekilde ve burada da şöyle dekorlu Emaye kupa bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise yüz lira. Onu da şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle iç kısmını da. Ee, Avşar markasının emaye. Bunlar yarım litrelik oluyor arkadaşlar. beş yüz milimlik yani bu şekilde. Ve burada da şöyle Boriskat demlik var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle çıkarayım sizlere göstereyim. Fiyatı ise iki yüz on dokuz lira ee, bir fiyatı var. Böyle plastik kapaklı oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatı ise dediğim gibi iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da şöyle sufle kapları var. Şu şekilde göstereyim bunları da. Şu anda fiyatını bunların göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da şöyle e, Nero markasının şöyle tenceresi var arkadaşlar. Karnıyarık tenceresi e, iki yıl garantili, fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle derin tenceresi de var arkadaşlar. Bu da iki yıl garantili, yirmi dört santim çapında bu şekilde cam kapaklı oluyor. Fiyatları ise üç yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var bunların da bu şekilde. Ve burada da tavaları var arkadaşlar. Şöyle Haçefer markasının şu şekilde yirmi altı santim çapındaki fiyatı ise bunların üç yüz lira e, bir fiyatı var ve e, Lava markasının döküm tenceresi var. E, yirmi sekiz santim çapında, fiyatı ise bin iki yüz lira bir fiyatı var ve Lava markasının da şöyle döküm tavası var. E, sahanı yirmi santim çapında, fiyatı ise dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle çerezlikler var. Göstereyim sizlere. Lav markasının e, şöyle fiyatları yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da yine e, bunlar da e, Ryan markasının şöyle çerezlikleri var. Fiyatları ise bunların on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş şu şekilde. Ve burada da saklama kapları var Lav markasının. Şöyle iki farklı renk seçeneği, fiyatı ise yirmi lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da Sinbo'nun cam ketili var. Şu şekilde arkadaşlar bin sekiz yüz e, litrelik oluyor.
Ee, şu şekilde led ışıklı, fiyatı ise dört yüz yirmi dokuz lira. Ve burada da el blender seti var. Arzu markasının üç yıl garantili dokuz yüz voltluk, fiyatı ise bin iki yüz lira bir fiyatı var. Ve Kiwi markasının kettesi var. Şöyle e, fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira. Ve e, şu şekilde cezve var. Onu da göstereyim. Kiwi markasının elektrikli, fiyatı ise iki yüz lira bir fiyatı var. Ve Homet markasında kahve, Türk kahve mark, e, makinesi var. Fiyatı ise yedi yüz kırk dokuz lira. Ve ekmek kızartma makinesi var. E, bunun da fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Ve seramik tabanlı cam ütü var. Fiyatı ise bin iki yüz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle kapalı böyle kutular var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların kırk lira e, bir fiyatı var bu şekilde. Evet, kulplu çay bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise on altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle kaseler var arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları ne kadarmış? Şöyle e, bir bakalım. Şöyle fiyatlarını çıkarmaya çalışıyorum. E, fiyatları yok ama şöyle sizlere bu kaseleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da bayağı büyükmüş. Ee, Keramika markasının şöyle böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Bir de şöyle kırmızı renkli olan da var arkadaşlar. Şöyle e, gayet güzelmiş. Ve burada da şöyle tencere var. Papilla'nın e, fiyatı ise bunun dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde e, bir tenceresi, bu da gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle e, yağ sıçramaz var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatı altmış beş lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatı ise yüz on dokuz lira bir fiyatı var ve burada da La markasının saklama kabı var arkadaşlar. Fiyatı ise elli lira. Bu sekiz yüz cc çapında ve burada da daha büyük boyu bin dört yüz kırk dokuz cc çapında, fiyatı ise yetmiş lira. Ve burada da şöyle e, kapa, saklama kabı var arkadaşlar. iki yüz elli cc çapında, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.